Sanki Galatasaray Ederson'u alamadı. Belki Fenerbahçe daha yüksek bir pay sürdü, daha yüksek bir para verdi. Haklı olarak da Ederson ve Manchester City kulübü Fenerbahçe'yi tercih etti. Ve bunun üzerine bana göre son gün, belki de son gece Galatasaray Uğurcan'a yöneldi. Ondan sonra tabii yine bir yalanlar dolanlar ortaya çıktı. Neymiş efendim, para Türkiye'de kalsınmış. E o zaman Osimhen'in parası Türkiye'de mi kaldı? Sané'nin parası Türkiye'de mi kaldı? Gibi gibi. Ama sonuçta her ikisi de çok iyi birer kaleci aldılar. Hem Fenerbahçe hem Galatasaray. Şimdi Ederson mu başarılı olur, Uğurcan Çakır mı başarılı olur sorusunun aslında şu anda cevabı yok. Niye yok? Bu iş kalecilerde fazla belli olmaz. Kaleci baktığım vakit Ederson kariyeri belli. Adam yedi yedi yıl İngiltere Premier Ligi'nde en güçlü takımda Manchester City'de oynamış. Kazanmadığı kupa yok. Ötekisi de Türkiye'nin son beş on yılının bir numaralı kalecisi Uğurcan Çakır. Pek tabii kağıt üzerinde baktığımızda özellikle uluslararası alanda yarıştığı için Ederson'un ihtimal olarak deneyimden dolayı başarılı olma ihtimali yüksek. Kalecilik öyle bir nankör meslektir ki on tane büyük gol kurtarırsın, son dakikada hatalı bir gol yersin, tuğ kaka sen olursun. Buna mukabil golcüler beş tane net pozisyon kaçırırsın, bomboş kaleye son dakikada balına bir gol atarsın, kahramansın. Kalecilik nankör iştir, çok zor iştir. Kalecilikte deneyim çok önemlidir. Bir de kalecinin kurtardığı maç önemli. Uğurcan beş tane golü, beş tane Türkiye Ligi maçını alır ama gider bir Şampiyonlar Ligi'nde, City'de, örneğin Liverpool'da kötü bir gol yer, kötü duruma düşer. Durum bu.